Herkese merhabalar arkadaşlar. Acil Matematik Deneme Deposu Problemler Konu Denemelerinde deneme çözümlerimize devam ediyoruz. Bu videoda yirmi yedinci denemenin çözümünü hep birlikte tamamlayalım. İlk sorumuzda farklı fakat sabit hızlarda yanacak olan iki mumdan birinin boyu diğerinin boyundan otuz iki santim daha uzundur demiş. Birinin boyunu x dersem diğeri o zaman x artı otuz iki santim olsun. Uzun olan mum saat on beşte, kısa olan mum ise saat on dokuzda yakılmış. Saat yirmi birde iki mumun boyları da eşit uzunlukta olmuştur. Şimdi şöyle diyelim, uzun olan mum x artı otuz iki santimde olarak aldık. Ve uzun olan mum saat on beşten on dokuza kadar, yani dört saat boyunca burada, e, yandığında ya, ya, pardon, on beşten biri on beşte biri on dokuza yakılmış ve saat yirmi bire kadar yanıyorlar. Yani on beşten yirmi bire kadar toplamda altı saat boyunca uzun olan mum yanmış. Her bir mesela bir saatte A kadar yanıyor ise o zaman altı A kadar yanmış oldu. Kısa olan ise X uzunluğunda demiştik. O da on dokuzdan yirmi bire kadar, yani iki saat boyunca yanacak. Onun da her bir saati B kadar yanıyor ise iki B kadar yanmış oldu. Ve bu şekilde olduğunda boyları eşit olmuş. Şimdi burada x'leri sadeleştirdiğimiz zaman şöyle gelecek. Burada, e, eksi altı a'yı karşı tarafa aldığımız zaman altı a eksi iki b eşittir otuz iki. Burada, e, sadeleştirme de yaparsak, hatta direkt ikiye böldüğümüz zaman tamamını üç a eksi b'nin on altıya eşit olduğunu bulduk. Uzun olan mum saat yirmi ikide, kısa olan mum ise saat yirmi dörtte yanarak bitmiş. Şimdi uzun olan mum x artı otuz iki idi. Ve uzun olan mum saat on beşte yakılmıştı. yirmi ikide bitmiş. Yani yedi saat sonra boyu bitmiş. O zaman şöyle diyeceğim. Her bir saatte A kadar yanıyordu. yedi A kadar olduğunda sıfırlanmış. Kısa olan ise boyu x'ti ve saat on dokuzda yakılmıştı kısa olan, yirmi dörtte bitmiş. Yani arada beş saatte bittiğine göre o zaman beş B kadar burada yandığında bu da sıfırlanmış oldu. Şimdi ikisini de x'leri yalnız bırakırsak yedi A eksi otuz iki. Burada x yalnız bırakırsak beş B gelecek. Birbirlerine eşit dedik. Buradan da bir eşitlik elde etmiş olacağız aslında. Şöyle diyelim, yedi A eksi beş B de otuz ikiye eşit. Şimdi ikisini yok etme metoduyla kullanarak A ve B değerlerini bulmaya çalışalım. Mesela burasını eksi beş ile çarparsam artı beş B ile eksi beş B gidecek. Buradan eksi sekiz A. Buradan, e, eksi seksen artı otuz ikiden eksi kırk sekiz. Yani A'nın değerini buradan altı bulacağız. A yerine yazdığımız zaman da B değerimiz de buradan şöyle diyelim otuz altı. B değerimiz de o zaman, e, pardon, A yerine altı yazdığımız zaman on sekiz gelecek buradaki değerimiz. Eksi B on altı der, alt kalabilmesi için de buradaki değerimiz de iki kaldı. Bu mumların başlangıçtaki boyların uzunlukları toplamı kaç santimdir demiş. Şimdi, e, başlangıçtaki boyları için şöyle demiştik. X ve x artı otuz iki dedik. A yerine burada altı ya da B yerine iki yazarak x değerini bulabilirim. B'yi iki bulmuştuk. Burada yerine yazarsak x'in on olduğunu buluruz. O zaman bir tanesinin boyu on iken diğerinin boyu da o zaman kırk ikiymiş. Dolayısıyla toplamları da elli iki santim gelmiş. İkinci sorumuza bakalım.
Yeni açılan bir okulda x tane sınıf oluşturulması, sonra oluşturulan her sınıfa her bir kişi, her biri iki kişilik y tane sıra konulması planlanmış. X tane sınıf var ve her birine y tane sıra konulacak ve her biri de iki kişilik olacak bu sıraların. Dolayısıyla sınıf mevcudu bu şekilde düşünülmüş. Plan uygulandıktan sonra yapılan incelemede sınıf sayısının fazla, sıra sayısının az olduğu görülmüş ve bundan dolayı sınıf sayısı bir azaltılıyor. X taneyken bir azaltılmış. Sıra sayısı ise iki arttırılmış. Yani y artı iki olmuş. Her birinde de yine iki kişi oturuyor. Buna göre okulun son durumdaki, sonuçta burası öğrenci kapasitesi, burası öğrenci kapasitesi. Son durumdaki öğrenci kapasitesi ilk durumdaki öğrenci kapasitesinden ne kadar fazla? Şimdi buradaki değeri o zaman şöyle yapalım. Bu x eksi bir ile y artı ikiyi çarptığımız zaman xy artı iki x eksi y eksi iki geldi. Bununla da ikiyi çarpacağım. iki x y artı dört x eksi iki y eksi dört. Bundan da bu mevcudu çıkartacağız. Yani iki x y'yi çıkartacağım. Buradan da geriye dört x eksi iki y eksi dört kalacak. Yani cevabımız C şıkkı olacak. Üçüncü soru, cebinde iki yüz T L olan Enes'in bir markette yaptığı alışverişte sepetine eklediği altı ürünün fiyatları yirmi, yirmi beş, otuz beş, kırk, elli ve yetmiş T L. Ürünlerden iki tanesini bırakırsa cebinde yirmi T L kalacağını hesaplıyor. Şimdi, e, o zaman şöyle söyleyelim. iki yüz T L'de cebinde yirmi T L kalabilmesi için o zaman yüz seksen T L'lik alışveriş yapacak. Hangi ikisinin dışındakilerin toplamı yüz seksen yapacak, ona bakalım. Toplam bunların hepsinin toplamı iki yüz kırk. O zaman altmış T L'lik ürün çıkartacak. Mesela yirmi T L ve kırk T L'yi almazsa bu dördünü aldığında yüz seksen T L tutacak ve dediği gibi yirmi T L'lik, e, elinde para kalmış olacak. Başka iki ürünü bırakırsa ilk durumda bıraktığı ürünlerden bir tanesinden dört tane alacak kadar cebinde para kalacağını hesaplıyor. Mesela yirmi T L'den dört tane alacak kadar, yani seksen T L cebinde para kalması için iki yüz eksi seksen, o zaman yüz yirmi T L'lik alışveriş yapacak. Yani bunlardan hangi ikisini çıkartırsa geriye kalan dört tanesinin tutarı yüz yirmi T L olacak, ona bakacağız. Şimdi şöyle diyelim, burası zaten yüz yirmi, o zaman şöyle yapalım. yetmiş ve elliyi çıkartırsa geriye kalan yirmi, ikinci durumdan bahsediyoruz. yirmi, yirmi beş, otuz beş ve kırk T L'yi toplu aldığında yüz yirmi T L'lik alışveriş yapmış olacak. İkisini çıkartarak yüz yirmi T L'lik alışverişi bu şekilde yapıyor. Dolayısıyla ikinci durumda da elli ve yetmiş beşi çıkartırsa dedik. Enes'in iki durumda da bırakmadığı ürünlerden pahalı olan ürün kaç T L'dir dediği için cevabımız otuz beş T L geldi. Dördüncü sorumuza bakalım. Bir sınıftaki öğrencilerin yarısından fazlası matematik dersinden, iki bölü beşinden fazlası fizik dersinden kalmış. Matematik ve fizik. Her iki dersten de kalan öğrenci olmadığına göre sınıftaki öğrenci sayısı en az kaçtır? Şimdi burada net değerler vermediği için şıklardan gitmemiz daha mantıklı. Mesela şöyle desek, sınıfın tamamı beş kişi olsa yarısından fazlası, en az öğrenci sayısını istediğimiz için beşten başladık.
Yarısından fazlası demiş. Şimdi yarısı iki buçuk, fazlası üç kişi o zaman matematikten kaldıysa geriye iki kişi kalıyor. Peki sınıfın iki bölü beşinden fazlası iki yapıyor mu ona bakalım. Sınıf zaten beş kişiydi. iki bölü beşini beşte ikisini aldığımız zaman iki geliyor burada. ikiden fazla olması gerekiyor ama buraya iki düştü. Toplam beş olacağı için. Dolayısıyla beş olamazmış. beşi denedik. altıya bakalım. Yarısından fazlası. Şimdi yarısı üç olduğuna göre fazlasını dört alabilirim. Geriye burada iki kalır. Şimdi altına yine beşte ikisini aldığımız zaman ikiden büyük. Bundan fazla olacak dediğine göre buraya üç yazmam gerekiyor ama üç de yazamamışım. yediye bakalım. Yarısından fazlası. Yarısı üç buçuk olduğuna göre fazlası dört. Buraya üç kaldı. yedinin beşte ikisini aldığımız zaman burası on dört bölü beşten yine ikiden büyük. Bunun fazlası dediği için üç yazabilmem lazım. Evet, yazabildiğim için dolayısıyla en az öğrenci sayısını yedi alabiliriz. Beşinci soruda arkeolog Erhan bir kazı sırasında bir lahit bulmuş ve kendi doğum yılının lahitin yapıldığı doğum yılının dört katı olduğunu hesaplamış. O zaman şöyle diyelim, lahitin yapıldığı yıl x ise o zaman Erhan'ın doğum yılı da dört x'e eşit. Erhan'ın doğum yılı yani dört x, Lahit'in iki bin on yılındaki yaşı. Şimdi Lahit'in yılını eğer yapıldığı yıl x kabul eder ettiysek o zaman iki bin on yılındaki yaşı da iki bin on eksi x yaşında olacak. Bu yaşından dört yüz kırk fazla olduğuna göre yani bu ifade dört x'e eşit o zaman. Buradan beş x eşittir iki bin dört yüz elli gelecek. Böldüğümüz zaman x değerimiz buradan dört yüz doksan geldi. Erhan iki bin on yılında kaç yaşındadır demiş. Şimdi Erhan'ın doğum yılına bakalım. dört yüz doksan çarpı dört dediğimiz zaman buradan Erhan'ın doğum yılının bin dokuz yüz altmış olduğunu biliyoruz. Ve iki bin on yılındaki yaşını istediğine göre o zaman iki bin on yılına arada elli yıl olduğuna göre iki bin on yılındaki yaşının da elli olduğunu buluyoruz. Altıncı soruda bir işi Ceren on iki günde, Demet kırk günde bitirebilmektedir. Ceren çalışma hızını üç katına çıkarıp demiş bu işin yarısını tek başına bitiriyor. Şimdi normalde V hızında on iki günde yapıyorsa üç V hızında o zaman dört günde yapacak işin tamamını, ama yarısını dediği için iki günde yapacak demektir. Demet çalışma hızını iki katına çıkartıp kalan işin yarısını tek başına bitiriyor. Şimdi ya, e, burada hızını iki katına çıkarttıysa o zaman işi yirmi günde bitiriyor normalde ama kalan işin demiş yarısını. Yani zaten kalan iş bir bölü iki kadar iş kalmıştı. Burada e, Demet'in şimdi normalde şöyle diyeceğiz. Bunun tekrar yirmi idi normalde burası. Hızını şöyle düşünebiliriz. Bir e, işi yirmi günde bitiriyorsa bir günde ne kadar iş bitirir? Burada bir bölü yirmi bu Demet'in hızı gelmiş oldu. O zaman x eşittir V T kuralında burada yapılacak olan iş bir bölü iki idi normalde ve yapılacak o işin de yarısı dediğine göre bir bölü ikinin de yarısından bir bölü dört geldi. bir bölü dörtlük işi Demet bir bölü yirmi hızla ne kadar zamanda bitirir onu bulacağım. Sadeleştirdiğimiz zaman da T buradan beş geldi.
Daha sonra Ceren son durumdaki hızı ile kalan kısmın tek başına bitiriyor demiş. Şimdi iş ne kadar yapıldı? bir bölü ikisi yapılmıştı. Burada Ceren bir bölü ikisini yaptı. Daha sonra bir bölü dört kadar kısmını Demet yaptı. Geriye de bir bölü dört kaldı ki toplam iş bir bütün olsun. O zaman bir bölü dörtlük işi Ceren tek başına yapacak. Ceren'in hızının da burada şimdi şöyle diyelim, yine Ceren bir işi dört günde yapıyorsa, bir işi dört günde yapıyorsa bir günde ne kadar yapar? bir bölü dört günde. Ceren'in hızı da bir bölü dört o zaman. Çarpı t dediğimiz zaman Ceren'in de bu kalan işi ne kadar zamanda yaptığını bulmuş oluyoruz. Bu işin tamamı kaç günde bitmiştir diyor. İlk başta iki gündü, daha sonra beş gün, daha sonra bir gün, toplamda sekiz günde işi bitirmiş oluyorlar. Yedinci sorumuza bakalım. Adnan bir benzin istasyonu aracın boş olan deposuna yüz on, yüz on altı T L'lik benzin doldurup beş yüz altmış kilometrelik bir yolculuğa çıkıyor. Aracın hızına göre tükettiği benzin miktarı tabloda verilmiş. Bize saatte burada hızı verilmiş ve yüz kilometredeki benzin ne kadar tükettiğini veriyor. Yolun üç yüz altmış kilometrelik kısmını doksan kilometrelik hızla, yani yüz kilometrede dört buçuk litre benzin yakıyor. Şöyle diyelim, yüz kilometrede dört buçuk litre benzin yakıyorsa üç yüz altmış kilometrede o zaman ne kadar benzin yakacak ona bakabiliriz. Buradan şöyle diyelim, yüz kilometrede dört buçuksa doğru orantıdan içler dışlar çarpımı yaptık. üç yüz altmış çarpı dört buçuk yani dokuz bölü iki bölü yüz diyeceğiz. Onu da bir bölü yüz olarak yazalım. Bu bize soru işaretini verecek. Sadeleştirme işlemlerimizi yaptığımız zaman da buradan on sekiz çarpı dokuzdan yüz altmış iki bölü on geldi. on altı virgül iki litre benzin yakmış oldu. Kalan kısmını ise saatte altmış kilometre hızla gitmiş. Şimdi yüz kilometrede üç buçuk litre benzin harcıyordu bu hızla gittiğinde. Geriye iki yüz kilometre yol kaldığı için toplamda burada da o zaman yedi litre benzin yakacak. Adnan yolculuğun tamamladığı anda aracın deposundaki benzin tükendiğine göre bu istasyonda bir litre benzinin fiyatı kaç T L'dir? Şimdi toplamda burada yüz altmış iki artı burada da yedi var. Dolayısıyla topladığımız zaman yirmi üç virgül buradan iki gelecek. yirmi üç virgül iki benzin burada harcanmış. Litre fiyatını soruyor bize, x kadarlık diyelim ve toplamda yüz on altı T L'ye eşit. Buradan da sadeleştirme işlemlerimizi yaptığımız zaman x'in burada yani bir benzinin fiyatının beş T L olduğunu bulmuş oluyoruz. sekizinci soruya bakalım. Bir depoda her birinin hacmi sıfır virgül sekiz litre olan özdeş altmış tane A marka şişe ve her birinin hacmi sıfır virgül dokuz litre olan belirli sayıda özdeş B marka şişe bulunmakta. Bu depoda başlangıçta boş olan A ve B marka şişelere dezenfektan doldurulacak. A marka şişelerin tamamı dezenfektan ile doldurulduğunda tüm dezenfektanın yüzde doksan altısı. Şimdi tümüne yüz x dersek burası o zaman doksan altı x oluyormuş. B marka şişelerin tamamı dezenfektan ile doldurursa tüm dezenfektanın yüzde yetmiş ikisi yani yetmiş iki x oluyor. O zaman şöyle diyelim, sıfır virgül sekiz litre sekiz bölü on litreli altmış tane burada A marka şişe var ve bunun tamamının da bize doksan altı x'e eşit olduğunu söylüyor. A marka şişeleri topladığımız zaman bu doksan altı x'e eşit. Buradan sadeleştirmelerimizi yaptığımız zaman x değerimiz buradan bir bölü iki geldi. B marka da sıfır virgül dokuz litre A tane olsun. Toplam ne kadar olduğunu bilmiyoruz ve bu da yetmiş iki x'e eşit oluyormuş. Buradan da yine sadeleştirmelerimizi yaptığımız zaman, hatta x yerine de bir bölü iki yazdığımız zaman A'nın da burada kırk olduğunu buluyoruz. Yani A dediğimiz burada B'den demek ki kırk tane var. Bize de zaten depoda kaç tane B marka şişe vardır diye sorduğu için cevabımız C şıkkı geldi. dokuzuncu soruda bir internet sitesinden çamaşır makinesi satın alan Hilmi bu makineleri kendi mağazasına satmak istemektedir. Hilmi'nin internet sitesinden yapmış olduğu alışverişe ait ödeme ekranları şekil bir ve şekil ikide gösteriliyor. Hilmi satın aldığı bu çamaşır makinelerinin tanesini kaç T L'den satarsa tüm çamaşır, tüm bu çamaşır makinesi satışından yüzde kırk kar elde eder. Şimdi mesela burada tek çekimi seçmiş ve üç tane almış. Dolayısıyla burada bir altı bin T L ödemiş. Artı burada da altı taksit olanı seçmiş, iki tane almış. üç bin çarpı ikiden burada da altı bin T L ödüyor ve toplamda on iki bin T L para ödemiş. Ve üç artı ikiden beş tane çamaşır makinesi almış. O zaman on iki bini beşe böldüğümüz zaman her birinin iki bin dört yüz, iki bin dört yüz T L olduğunu buluyoruz. Şimdi bu çamaşır makinesi satışından yüzde kırk kar elde edebilmesi için o zaman şöyle diyelim, iki bin dört yüzün her birinin de yüzde kırk yine aynı şekilde karla sattığını düşünürsek bize bu çamaşır makinesi toplam ne kadar kar ettiğini bulmuş olacağız. iki bin dört yüzün yüzde kırk kar etmesi için kar ederek ne kadara satacağını buluyorum burada. Sadeleştirdiğimiz zaman yirmi dört çarpı dörtten doksan altı, hatta dokuz yüz altmış geldi. Ve, e, kaç T L'den satarsa iki bin dört yüz T L'ydi. dokuz yüz altmış T L kar uygulaması lazım her birinde. Dolayısıyla iki bin dört yüz artı dokuz yüz altmış dersek bir tane çamaşır makinesini ne kadara satmış olduğunu bulacağız. Buradan da üç bin üç yüz altmış T L olduğunu buluyoruz. onuncu soruya bakalım. Aşağıdaki doğrusal grafiklerde bir karışımda kullanılan A B C maddelerinin karışımdaki miktarları ile miktarlarının birbirleriyle oranları gösteriliyor. Bu üç madde ile elde edilen iki yüz kırk sekiz gram kilogramlık karışımda seksen kilogram C maddesi kullanıldığına göre. Şimdi mesela burası beş ile X ile dört ile üç ile orantılı. C'nin seksen kilogram olabilmesi için o zaman burası on altı katı olsun ki seksen kilogram gelsin. O zaman on altı katı ise burası da on altı x. Buradaki ise B, burası da B. O zaman on altı x ise burası da on altı x olabilmesi için o zaman burası dört x katı olacak ki on altı x olsun. Dolayısıyla bunun da dört x katı olması lazım ki burada da on iki x olsun. Yani A'dan on iki x, B'den on altı x, C'den de seksen kilogram aldı. Ve toplam iki yüz kırk sekiz kilogram olduğunu söylüyor. O zaman hepsini topladığımız zaman yirmi sekiz x artı seksen iki yüz kırk sekize eşit. sekseni çıkartırsak buradan yirmi sekiz x'in yüz kaç defa gönderdiğimiz zaman yüz altmış sekiz olduğunu ve x değerimizin de buradan altı olduğunu buluyoruz ve cevabımız da C şıkkı geliyor.
on birinci soruya bakalım. Kerem'in tahta yazdığı sayılarla ilgili olarak aşağıda veriler, bilgi, veriler verilmiş. Tahta yazdığı sayılardan en büyük iki tanesinin toplamı yazdığı tüm sayıların toplamının bir bölü dördü. Şimdi yazdığı tüm sayıların toplamına yüz x dersem en büyük iki tanesinin toplamı o zaman dörtte bir dediğine göre yirmi beş x gelecek. Tahta yazdığı sayılardan en küçük olan beş tanesinin toplamı ise tüm sayıların yani yüz x'in dokuz bölü yirmisi. Yani yirmide dokuzu. Dolayısıyla buradan da en küçük beş tanesinin toplamının kırk beş x olduğunu biliyorum. Kerem tahta yazdığı, ta, Kerem tahta en az sekiz sayı yazmıştır ve tahtada yazılı olan en büyük iki sayı ile en küçük beş sayıyı siliyor. Son durumda tahtada yazılı olan kaç sayı vardır? Şimdi toplamının yüz x olduğunu söyledik. yirmi beş x artı kırk beş x'ten toplam yetmiş x yaptı. Dolayısıyla geriye otuz x kaldı. Geriye kalanların toplamı otuz x. Şimdi bu otuz x'in toplam kaç tanesi otuz x yapmış onu bulmamız lazım ve sekizden en az sekiz tane sayı yazdığını söylüyor. Şimdi burada zaten iki tane, burada beş tane, yedi tane, yani arada o arada en az bir tane mutlaka olması lazım. Aradakilerin yani o ortada kalanların en az bir tane olması lazım ama daha fazla olabilir. Şimdi şöyle desek mesela yirmi beş x iki tane olduğunu söyledi. Bunların ortalaması on iki buçuk. En büyük iki tanesinin ortalaması on iki buçuk. En küçük beş tane de kırk beşe beşe böldük. O zaman en küçüklerin de ortalaması dokuz x. Şimdi şöyle diyebilirim. O zaman ortada sonuçta kalanlardan bahsediyor. En küçüklerin ortalaması dokuz x, en büyüklerin ortalaması on iki buçuk x olduğuna göre arada kalanlar o zaman bunun arasında olması lazım. Kaç tane olacağına bakacağız. Şimdi otuz x, ben otuz x'i kaça bölersem eğer bu aralıkta bir değer gelecek. Mesela otuzu sonuçta ikiye bölsek on beş x olmaz. otuzu üçe bölersem on x bu aralığa denk gelecek. O zaman o arada da üç tane daha sayılı, yazılı sayı olması lazım. Son durumda zaten iki tanesi ve beş tanesini sildiği için arada da kalan üç tane bizim cevabımız olacak. on ikinci sorumuza bakalım. Kilogramının alış fiyatı on T L olan A B C D ürünlerinin birer kilogramlarının satış fiyatları sütun grafiğinde gösterilmiş. Bu ürünler daire grafiğinde verilen oranlarda alınarak toplam altmış kilogram ürün satılacak. Sütun burada daire grafiğinde de toplam altmış kilogram. Şimdi üç yüz altmış derece şöyle desek tamamına altmış x desek doksan dereceye ne kadar kalacak? Bunu şöyle hesaplayacağız. altmış derecenin burada altmış x'i altmışın üç yüz altmışta doksanı kaça denk gelecek? Yani dörtte biri burada kaça denk gelecek? on beş x. Aynı şekilde diğerlerini de hesapladığımız zaman burada yetmiş iki x'e on iki x geldi. kırk sekizin olduğu yere burada sekiz x denk geldi. Aynı şekilde yüz elli derecenin olduğu yere yine aynı şeyi yapıyoruz. Burada yüz elli yine aynı şekilde altmış x'in üç yüz altmışta yüz ellisini buluyoruz. Buradan yirmi beş x geldi. Buna göre şimdi, e, her biri on T L alındığını biliyoruz ve satış fiyatları da bunlar. Bize kar miktarlarının sıralamasını istemiş. Şimdi bir tane ürünü on T L'ye alıyor. A'yı mesela on T L'ye almış. on sekize sattığına göre A'nın bir tanesinden sekiz T L kar. B'nin bir tanesinden altı, C'nin bir tanesinden beş, D'nin bir tanesinden iki T L kar. Ama, e, sonuç olarak A'dan bir tane değil, A'dan on iki x kadar aldığı için on iki çarpı sekizden buradaki K A dediğimiz yani A'daki toplam kar aslında doksan altı x oldu. Aynı şekilde B'nin bir tanesini altı T L, bir tanesini altı T L kar ediyor. Toplamda B'den sekiz x tane aldığı için kırk sekiz x oldu. Aynı şekilde C'ye baktığımız zaman C'de beş çarpı yirmi beş x'ten yüz yirmi beş x, D'de de iki çarpı on beşten otuz x geldi. Bunları sıraladığımız zaman en fazla C, daha sonra A, daha sonra B ve D olacak şekilde sıralamamız E şıkkındaki gibi olacak. Evet arkadaşlar, böylece yirmi yedinci denememizi de tamamladık. Bir sonraki denemede görüşmek dileğiyle. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.